Eymen nereye gidiyorsun?
Kapalı, kapalı pazara.
Ne alacaksın oradan? Kendine bir şey alacak mısın?
Evet.
Hmm, iyi, hadi gidelim bakalım. Çiçekler açmış, gördün mü Eymen?
Bak, bu hangi çiçek bilmiyorum ama.
Şu ağaçların güzelliğine baksana.
Bak buraya çok güzel. Ne?
Bak.
Kalem.
Evet arkadaşlar, şimdi pazara girdik. Sizin için e, güzel bir çekim yapmaya çalışacağım.
Tamam.
Videomu sonuna kadar izlediğinizden e, e, lütfen sizden ricam beğeni ve abone olursanız sevinirim. Bu tarz videoların da gelmesi için beğenilerinizi bekliyorum.
Gel şuradan bakalım gel.
Hadi birlikte pazarı gezelim.
Çok güzel şeyler var bak.
Kalem.
Hmm.
Bayanlar kampanyaya devam, kampanyaya devam. Alın çok kaliteli kardeşim.
Evet, genelde bu alt kat e, züccaciye, giyim tarzı şeyler satılıyor. Üst katta da sebze meyve e, tür şeyler satılıyor. İlkin e, alt katı gezeceğiz. Hmm. Burası e, İstanbul e, Kapalı Pazar yeri. E, gerçekten burada her türlü e, her şeyi bulabilirsiniz. Çok güzel bir pazar. Haftada iki gün kuruluyor. Hmm, çok güzel şeyler var. Kıyafetler olsun, e, avizeler, ev aksesuarları, her türlü her şeyi bulabilirsiniz bu pazarda.
Burada da e, bayram alışverişi yapılıyor. Genelde çocuk kıyafetleri çok alınıyor. E, o yüzden e, biz de çocuk kıyafeti bakacağız ama çok yoğunluk var çocuk kıyafetleri bölümünde. Ayakkabılar var. Çok şık markalı ayakkabılar var. Bunlar da çok güzel e, elbiseler. Çok beğendiğim, benim de çok beğendiğim kıyafetlerden güzel e, yöresel tarzı elbiseler de var. Hmm. Tabii diğer bayramlara göre bu bayram biraz daha fiyatlar yüksek. Ee, belki görüyorsunuz etiketlerde fiyatlar bayağı yüksek. Hmm. Gezmeye devam ediyoruz. Şimdi en sevdiğim bölüme geçiyoruz. Burayı gerçekten çok seviyorum bu bölümü. Mutfak aksesuarları ve süsler.
Bunu altından yap.
Bunlar çok güzel değil mi ya? Bayıldım gerçekten. Çok güzel süsler var. Gel Eymen.
Ne?
Çok güzeller değil mi?
En büyüğünü alalım. Bunu alalım. O zaman alalım. Alalım. Ha, alalım o zaman.
Bu kek kalıpları da çok kullanışlı gerçekten. En yakın zamanda inşallah alacağım ben de. Bugün bayram alışverişi yaptığım için fazla, e, ev, e, züccaciye falan girmeyeceğim hani almak için. Sadece çocuklara, e, kıyafet almaya, e, bakmaya geldim. Bir de üst kattan sebze meyvemi alıp çıkacağım.
Elime bir şey oluyor.
Şimdi de üst kata çıkıyoruz.
Burada bekleyelim.
Sebze meyvelerimizi alıp, e, ondan sonra eve gideceğiz inşallah.
Bak dur.
Üst kata çıkıyoruz şu anda.
Yani ne yapıyorsun?
Eymen de biraz huysuzlandı, yoruldu galiba. Sebze meyvelerimizi de alıp eve gideceğiz. Şu mantarların güzelliğine bakar mısınız?
Aha, alacağız gel.
Ne kadar güzel. Enginarlar da çıkmış bu arada. Taze taze çok güzel görünüyor suyun içinde.
Hmm.
Bu otu bilen var mı ya? Ben bu otu hiç görmedim. Yani gördüm de yemedim aslında.
Gel böyle gel. Hmm.
Bakar mısınız ya? Artık karpuzlar dilimli dilimli satılıyor. Çünkü fiyatı gerçekten çok yüksek. Yani her şeyin fiyatı yüksek ama Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Şimdi bakınıyoruz önceden. Ee, şimdi bakınıp aldıktan sonra elim dolu ol-, olacağı için, e, videoyu sonlandıracağım. Önce bakınacağım, e, sonra istediklerimi alıp çıkacağım. Ee, arkadaşlar videolarımı beğenip, e, yorum yaparsanız sevinirim.
Allah'a emanet olun şimdiden. Eee, çünkü sonuna kadar çekemeyeceğim. Hani çekeceğim sizin için. Eee, aldıklarımı aldıktan sonra çıkacağım pazardan.
Hmm.
Yoruldum. Yoruldum.
Ay, çok güzel değiller mi ya?
Hmm, baksana çok güzel bunlar.
Oradan sadece, e, çilek alacağım. E, çilek ekmek istiyorum saksıda. Çilek alacağım buradan.
Bakıyor.